Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugünkü konumuzu kısa ve öz anlatmayı planlıyorum. Etsy ürün fiyatları ile alakalı kendi geliştirdiğim bir strateji var. Bunu da ikiye ayıracağız. Birincisi tutan ürünler, ikincisi ise tutmayan ürünler. İlk olarak arkadaşlar tutan ürünlerde fiyatlandırma stratejimden bahsedeceğim. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar tutan ürünlerde fiyatlandırma stratejisinden bahsetmeye başladığımda, yani bu cümleyi duyduğunuzda şaşırmış olabilirsiniz. Tutan ürünlerde fiyat değiştirilebilir mi sorusu büyük ihtimalle aklınıza geldi. Evet arkadaşlar, değiştirilir. Çünkü ürününüzü belki de değerinden çok daha düşüğe satıyor ve karınızı da hediye ediyor olabilirsiniz. Bu hiç aklınıza gelmiş miydi? İlk fiyatlandırmanızı yaptınız ve ürünü satıyorsunuz. Ürününüzün tuttuğunu düşündüğünüzde yüz dolar altı ürünlerde beş dolar, yüz ila iki yüz dolar arasındaki ürünlerde, yani satış olarak bahsediyorum, on dolar, iki yüz ila beş yüz dolar arasındaki ürünlerde yirmi beş dolar, beş yüz ila iki bin dolar arasındaki ürünlerde ise elli dolar fiyatları artırın arkadaşlar. Ve tabii ki de test edin. Yani eğer bu süreçte fiyatları arttırırken reklamlarınızı kapattıysanız veya reklamsız olarak satış yapıyorsanız reklam açıp bu fiyatları tekrardan test edin. Bu rakamlarda kabul görürseniz aynı zam fiyatlarının yüzde ellisini artırın ve test edin arkadaşlar. Yani diyelim ki iki bin dolarlık bir ürün satıyorsunuz veya diyelim ki işte bin sekiz yüz dolarlık bir ürün satıyorsunuz. elli dolarlık bir zam yaptınız. Tekrardan yirmi beş dolarlık bir zam ile bin sekiz yüz yetmiş beş dolarlık bir ürün fiyatlamasıyla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Lakin fiyatınız piyasanın istediği gibi ise ne olacak? Yani o ürünü sizin ilk koyduğunuz fiyatta satmanız gerekiyorsa, zamlı fiyattan veya indirimli fiyattan satmamanız gerekiyorsa, piyasa bu şekilde istiyorsa ne yapmanız gerekiyor? İlk zamdan sonra arkadaşlar fiyatınızı zamın yüzde ellisi sonra da eski fiyata kadar çekebilirsiniz. Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki beş yüz ila iki bin dolar arasında yine bir ürününüz var. Diyelim ki bu bin dolarlık bir ürün ve üzerine elli dolar koydunuz. Burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? elli doların yüzde ellisini düşürüyorsunuz. Yani yirmi beş dolar düşürüyorsunuz. Sonra da baktınız hala istediğiniz o eski performansınızı yakalayamadınız. Geriye çekilip tekrardan bin dolara kadar kendinizi eski fiyatınıza konumlandırabilirsiniz. Peki bu riske kendimizi atmaya değer mi? Yani tutmuş bir ürünümüz varsa bunun fiyatını yükseltip böyle bir riske girmeye değer mi? Aslında bence değer arkadaşlar. Benim yaptığım, yani koçluk yaptığım firmalardaki stratejilerde bu fiyatlandırma stratejisinde tutan veya tutmayan olarak ikiye ayır-, ayırdığım bu stratejilerde Hemen hemen yüzde doksan yüzde doksan beş oranda başarıya ulaştık. Yani arkadaşlar kademeli olarak arttır, tabanı veya tavanı gör, azalt da olabilir çünkü birazdan tutmayan ürünlerde yapılacak şeyi de anlatacağım. Kademeli olarak arttıracaksınız, tabanı veya tavanı göreceksiniz ve gördüğünüz yerde durmanız gerekiyor. Strateji bu şekilde. İkinciye geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Video açıklamasından ulaşabileceğiniz Etsy markalaşma koçluğu sistemimize dahil olabilmek ve profesyonel destek almak için form doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ön görüşmemiz WhatsApp üzerinde mesaj ile oluyor ve tamamen ücretsiz olacaktır, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar konumuzun ikincisine, yani tutmayan ürünlerde, tutmayan mağazalarda fiyatlandırma stratejisi nasıl olmalı? Aslında arkadaşlar genel olarak bakacak olursak, yani bu video özelinde, bu video nişinde değil de genel olarak bakacak olursak bir ürün tutmamışsa ortalama olarak yirmi ila yirmi beş kalem arasında bir metrik var. Ve bunların tamamı kontrol edilmesi gerekiyor ve bunlara müdahale edilmesi gerekiyor. Lakin bugünkü konumuz fiyatlandırma olduğu için oradan devam edeceğim. Tutmayan ürünlerde arkadaşlar önce ürününüzü arattığınızda karşınıza çıkan ve en çok satış yapan rakiplerinizi kademe kademe belirleyeceksiniz ve inceleyeceksiniz. Ve arkadaşlar şu taktiği uygulamanız gerekiyor. Rakiplerinize yakın bir fiyat belirlemeniz gerekiyor. Onlarla rekabet etmeniz gerekiyor çünkü ürününüzü tutturamadınız. Ve arkadaşlar sonrasında da eğer kar marjınız müsaitse, iyi bir kar marjınız varsa yüzde onluk bir kupon açmanızı tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar ikinci seçenek olarak da, ikinci hamle olarak da ülke bazlı ücretli kargo seçeneğiniz varsa kaldırıyorsunuz ve ücretsiz kargo etiketini kazanabilmek için free shipping yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada üçüncü hamlemiz aslında çok önemlidir. Bunu dikkatli dinleyin. Burası biraz karışık. Üçüncü hamlemiz arkadaşlar yüzde on kampanyası fayda etmezse ürün fiyatını eski fiyatınızın yüzde on üzerine çıkarmanız gerekiyor ve sonrasında da bu yüzde onluk kampanyanız kapatılmış oluyor. yüzde yirmi beşlik bir yeni kupon oluşturun. Burada aslında arkadaşlar yüzde yirmi beşlik bir indirim yapmış gibi gözükseniz de stratejik olarak baktığımızda yüzde beşlik bir indirim yapmış oluyorsunuz sadece. Rakipleriniz fiyat konusunda bazen sizi korkutabilir. Mesela siz yüz yüz elli dolar düşünürsünüz. Maliyetiniz bile seksen doksan dolardır. Bir bakarsınız ki aynı ürünün benzerini, aynı ham maddeyle yapılmış ürünü yirmi yirmi beş dolarlara görebilirsiniz. Lakin arkadaşlar burada korkmanıza gerek yok. Çünkü fiyattan önce S E O ile mücadele etmeniz gerekiyor. Yani aslında önemli olan kısım S E O. Yani S E O'nuz eğer rakiplerinizden daha iyiyse zaten daha fazla trafik çekeceksiniz ve illaki dönüşüm oranınız hani yüzde iki yüzde üç oranında olduğunu düşünürsek e, satış alacaksınızdır diye bakabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar diyelim ki sizin rakibiniz var. Rakibiniz günde yirmi tane trafik çekiyor. Yani yirmi kişilik bir trafiği var. Sizin günlük iki yüz kişilik bir trafiğiniz var. Fiyatınız yüksek olsa da trafiğiniz ondan yüksek olacağı için illaki dönüşüm oranınız ona göre yüksek olacaktır arkadaşlar. Burada da korkmanıza gerek yok. Yani S E O ile mücadele edin. Son hamlenizde de fiyat ile son kurşunuzu atın arkadaşlar. Fiyatlandırma stratejimiz de bu şekilde arkadaşlar. Tutan ve tutmayan olarak ürünlerinizi kendinizce düşünün ve tutan mı tutmayan mı artık nasıl bir konumda kendinizi görüyorsanız ondan sonra bahsettiğim stratejileri isterseniz uygulayabilirsiniz. Ben kendim uygulayıp, e, fayda aldığım şeyleri genelde anlatıyorum. Bilginiz olsun. Sadece kendi mağazalarımda da değil. Koçluk yaptığım yüzlerce sektörde mağaza var. Bunlara da dediğim gibi uyguluyorum ve uyguladıklarımdan verim aldıklarımı paylaştığım için genelde anlattıklarım yani tecrübeyle sabit faydalı şeyler oluyor. Bilginiz olsun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Facebook grubumuz ve podcastlerimizde dinlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.